Buldum kanka. Build harika bak.
Nedir? Mahvolmuş hayalet ölümün dansı kalkan.
Ha, yok yok. Bitti bitti. Mahvolmuş devri kapandı. Karşı takım tank değilse artık mahvolmuş almıyoruz.
Aklın sonu karaken.
Arkaya da şöyle O B S açalım kardeşim, bir yandan YouTube'a da açıklayalım. Herkese selam, ben Diyojen değil mi? <laughs>
<laughs> Kafa at kameraya kanka.
Herkese
<laughs>
selam. Abi Enimia'ya da buff attılar ama Yasuo iyi durumda bak. Yasuo, Yasuo iyi durumda. Yasuo çok iyi durumda.
Yasuo'nun ekonomisi iyi, maaşı iyi o zaman.
Yasuo'nun ekonomisi iyi.
Aa!
Lan. Sakin. Sakin. Sakin.
Kanka hoş buldum. Hadi bugünkü konumuz A yüz bir B I M kasiyerlerinin nasıl bu kadar güzel oldukları olsun. Yani özellikle mi kasiyer oluyorlar yoksa bir kaderin cilvesi mi bilmiyorum. Ben Sejuani'ye de alayım onu, işe yarar o da.
<laughs>
Dayan bakayım. Öldün ama. <laughs> Korkudan toteme bak. <laughs> Aman.
Ananı s**. O ne?
Çok güzel. Ee, görmedim bir şey yok kanka. Şey ping çıktı kanka. <laughs> Şey Chris burayı kes. <laughs>
Tüh kanka.
Ben kurtçuklara gidiyorum kanka.
Tamam kanks. <laughs>
<laughs> Eğimin kötü kanka.
Ya kanka bu çocuk niye beni seviyor ya? A
<laughs>
<laughs>
Bunlara karşı stun yemeyecek bir şey var mı?
Varsa al.
Absolutely not.
Not. Aynen öyle. Bak şimdi yeni build ne biliyor musun? Bu bir item vardı. Benim hiç almayın dediğim. Yultan okları.
Allah Allah.
Artık onu alıyoruz.
E çok gereksiz bir item ama.
Niye biliyor musun? O itemin saldırı hızı veriyor artık.
Niye?
Ve kanamasını kaldırdılar. Onun yerine her oto vurduğunda yüzde sıfır nokta iki kritik vuruş kazanıyorsun. Yani o itemle beraber kritik stackliyorsun ve o kritik kaybolmuyor bu arada.
Allah Allah.
Anladın mı?
Çok saçma lan.
Yani Yuntal alıyorsun.
Evet.
Ölümsüz alıyorsun, yüz kritiksin late'de. Yuntal'ı stacklediğinde. Arkaya Kanoslamış atıyorsun. Oradan da iyi bir can çalma.
Ha.
Bu kadar. Bitti. Bu kadar.
Aşırı saçma, garip.
Şu an aşırı iyi abi. O build şu an harbi güzel. Olur diye düşünüyorum ya.
Anlıyorum.
Burada deneyeceğiz şimdi dereceli de. Sevgili YouTube halkına da güzel bir video çıksın abi buradan.
Güzel olur. Ben de bir lavaboya gidiyorum, geliyorum.
Okey. Evet Chris, buraları da koyarsın abi. Şimdi açıklamasını yaptım zaten ama detaylıca anlatayım. Kanoslamış'ın vermiş olduğu can çalma mahvolmuştan daha fazla. Bu yüzden genel olarak zaten mahvolmuş aldığımızda biraz az can yeniliyorduk. Bunun açığını kapayacağız bu sayede. yüzde yirmi civarı can çalmamız olacak. Ürünlerden de efsane kan girersek eğer yüzde yirmi oluyor. Ürün zaten letal. Letalsiz oynamıyoruz. Ve Yun Tal'ın aynı zamanda şöyle bir pasifi var. Eski letal tempo pasifini Yun Tal'a getirdiler. Adama auto atak vurduğunda belli bir süreliğine saldırı hızı artışı kazanıyorsun. Adama bir auto atıyorsun, saldırı hızı artışı kazanıyorsun. Daha hızlı letal stackliyorsun. Letal stacklendikten sonra da zaten adama daha fazla vuruyorsun. Ve bütün bu süreç boyunca da Yun Tal oklarının vermiş olduğu o pasif etki, her auto vurduğunda kritik kazanma etkisi stackleniyor. Yasuo da zaten kritik iki ile çarpıldığı için maksimumu yüzde yirmi beş Yun Tal'ın. Yasuo'da bu yüzde elli oluyor. yüzde elli orada. yüzde elli itemde. Harika oluyor. Kısacası böyle açıklayabilirim.
Geldim. Olmasın.
Oğlum onu nasıl yemedin ya?
Bilmiyorum. Yani altmış beş gayet okey ve hoşuma gidiyor, anladın mı? Yemekte kimyon ki kimyon sevmem ama kadın da minyon kardeşim.
Ya Vayne'ın sıçrası yok.
Uzun boy olmaz. Kanka iyi çıkmışsın bari.
貴様の中に疑念が見えるぞ。
Yine geldi ha.
Hmm.
Orada kalsın, bir dövüşeyim onunla ya. Dayan bakayım. Öldün ama flash.
Sıçrayı atmayayım dedim de sıçtık ya.
Evet.
Sıçra sıçra. Yani vay git işte ya. Dönme yani.
Kanka bilmiyorum. Ne olursa olsun ben onun yaptığını mantıklı bulmuyorum ya.
Vayın mı? Ben de bulmuyorum.
Aha. Ya ormanını kanka ormanını bir döneceksin, tamam mı?
Nesi gerekiyor oğlum?
Ormancıysan ormana döneceksin. Sonra ne bok yiyorsan ye. Ama ormana bir dön yani ya. Sonra gank mi çıkıyorsun? Ne yapıyorsan hata kolla. Pozisyon yaratmaya çalış.
Şuraya bir yürüyek. Açıktalar. Eş.
Beni biliyorlar bu tarafta olduğumu ama. Aha. Aha.
Gel gel. Koşuyorum.
Geldik hadi bakalım.
Ben de koşuyorum.
Bizim çocuğu öldürtmeyelim de.
Şuna.
Sen Anivia'ya git.
Ya da tamam.
Ee, Anivia'ya gitseydin ya. Neyse.
Bizim çocuk ölecekti ya. Eşe kill vermek istemedim.
Taktım ona ben.
Eşe kill vermek istemedim.
Base'i koyuyorum ya.
Bak çıldırdı çocuk.
Ben
Random atıyor. Oğlum çocuğun otosuna double açtım lan.
evet.
Bir can falan çıktı orada.
Vice sende olabilir. Aa, Vice tapta. Tapa gidecek. <laughs> Korkudan toteme bak.
の
<laughs> Adam olduğu yere totem attı korkudan. White top side. Sana da gelebilir tabi ha. Şş.
He.
Ben senin arkanda değilim şu an.
Ya s- her seferinde ucu ucuna dojluyor çocuk benim hortumları ya. Bir an gerçekten değdi falan sanıyorum. Sen biraz arkamı kollasana.
Oo, bayağı ciddi.
Vay bana da geliyor olabilir.
Sana doğru geliyorum şu anda. Çok uzaklaşıyorum ben. Buraya ward atarsan rahatlar.
Sakin sakin. Bunun sıçrası yok.
Totem yok. Geri çık bakayım.
Tamam bekle.
Açılıyor. Giriyorum. Ananı.
Ananı s**eyim o ne?
Çok güzel. Ee, görmedim bir şey yok kanka. Şey pink çıktı kanka. <coughs> Ha, şey Chris burayı kes.
<clears throat>
<laughs> Ya oha, o ne kanka, arkanda kim var bak.
Gördüm direkt sıçra otaya attım o yüzden. Aa işime geldi lan. Oğlum o lane var ya Lissandra'ya freeze'e gidiyordu. Oh eşek.
Şimdi de sana Freeze geldi.
Tutsana oraya bir de.
<laughs> Ha, Lissandra topa gitti.
Her türlü word değil.
Manan yok. Önder sen buna yetişirsin ha.
Koştum koştum gel. Altı da olacağım orada bir minyona.
Al o zaman.
Ghost mu bastı?
Sana... Aa, ben ölüyormuşum lan. Bakmadım kendime.
Vay gelecek aşağıdan şuradan ve ben hiçbir şey yapamam.
Niye hızlı? E niye yetişemiyorum?
Kanka sana sana değiyor ya. O çarın pasifi o. Kendi takım arkadaşına, sana, bana.
Bana
Oo kaç.
hiç mi
Değdiğinde hareket hızı alıyor.
boşmuş.
Vay hala oradadır biliyor musun?
分断さ れ
Biliyorum, aşağıya baitleyerek şey yapıyorum.
Ölüyordum lan ben, hiç canıma bakmadım.
Ha, Singed cidden orada bir canla kaçtı yani.
Aldı birini. Buraya baksana.
我に助けなど
Bakayım.
Vayne hala flash yok değil mi? Tamam, grabları alalım ya. İşte Vayne flash yok ha.
Boş zorluyor.
O Q flash niye öyle oldu biliyor musun? Bugün hiç Sejuani oynamadım.
ねばならぬ。
Yani biraz kafa karıştı orada kanka.
後悔な どない。
<laughs> O mevzu oydu yani.
Tüh. Tüh kanka.
Hani onun o Q'nun kesileceğini düşünmedim falan, böyle garip şeyler oldu. Bugün West'e girdim.
秩序は安寧なぞも。
Hı.
Kanka gümüş Elo'da falan çar zaten biliyorsun, çok oynamadığımızdan ilk maçları sayılır. Oğlum o kadar rezaletler ki gerçekten leş ötesi. Hani gümüş oyuncudan beklersin ama hani West diye övüyorlardı ya.
Ya West'te Dia'ya kadar bir fark yok.
Bomboş. Daha kötü.
我を束縛できる もの などない。
Burada adama sövüyorsun, şunu yap diyorsun, yine yapıyor.
光でさえもな。
Ben orman dönüyorum.
Ananı avradını ya. Ben harbi hortum duramıyorum.
Vay gör.
Bak şimdi.
Ay senin ben.
Ya senin.
<laughs>
炎で進む。
Bakma şimdi.
Al orta. Aa, acaba anlamış mıdır pasifimin geldiğini? Arkanda beklediğinde direkt anlaşılıyor yerim.
Bu ne slow'dur ya?
Vay aşağıdan sana gelecek.
Biliyorum.
Ultisi var mı bilmiyorum. Ben de buradayım ama.
風に舞う。
Ultim yok.
Counter'a bekle orada. Yaklaşmıyorum sana çok.
Yetişemem ki buradan buna. Biraz zor. Hortumla girmen lazım. Önce senin girmen lazım. Ha, güzel.
Öf.
Bak bu seni kitlerse Vay da şuradan gelirse sıkıntı. Güzel.
Ben kaşınacağım.
Ya <laughs> oğlum.
Para yetmiyor.
Bota gittim yine. Hop Vay buradaymış. Çok güzel.
Şuraya bir gideyim ben o zaman.
炎のごと。
Aha. Hı. Çok iyi. Jana'ya yanaşmadı.
Vallahi maksimumu yaptım.
Bunun flash'ı yok.
Alın lan. <laughs> Evet, aynı ya.
Arkada birini bıraktık ama.
Ee beyler.
Bro ben seni bırakmayacağım.
Harbi e beyler oldu benim için bura. Bana karşılık dört kişi verdiler. Yani bir Diyojen eşittir dört kişi abi.
Ve yine yetmez.
Evet evet. Boş.
Oba buraya görüş geldi bakalım. Ejder çalınacak mı?
戦いへの 渇きは
Alınacak mı? Şunu bir zahmet kırsa ya.
Benim wave bırak gibi kalmış.
癒されること。
Buraya bir gelsen mi?
Kanka hemen şuraya itip geliyorum.
Ejder pitine
Bu arada sadece rakiple değil, adamlara vurduğum otolarla da stackleniyor kanka kritik. Ultim iki saniye, bir saniye. Geldi.
yok da. Aha.
Ay eşek.
<laughs> Öldüm amına.
At at bana at. Gel gel.
Toplattım.
Geri zekalı.
Ben ona nasıl yetiştim lan? Görüntüde değmedim.
Aptal bu ya. Hala gelip bir de bana ulti atıyor ya. Lissandra sala.
Ben kurtçuklara gidiyorum kanka.
Tamam kanks. <laughs> Tamam kanks.
Şey neydi o?
Geliyorum.
Yok yok, başka bir şey daha vardı.
İşte şey İsmet Ketalası koy. Tamam kanks. Geliyorum.
さねばなら んの。
<laughs> Aiming at gang.
Aiming at kanks.
後悔などない。
Evet evet. <laughs> Geldim.
Ah benim evladı gel. Zıpla. Ha ultin yokmuş ki.
Tamam, ben şunu almaya devam ediyorum.
我は嵐。痛みこそ生の証。
Kanka ölme.
Koş şuna.
Aha. Dur. Lan.
Ya kanka bu çocuk niye beni seviyor ya? A
Tamam.
Işığı açmayı unuttuğum için tabi.
Kamera bakma.
Kamerada gözükmemişizdir de şimdi gözüküyoruz. Abi gerizekalı Singed. Gördün mü orayı? Adamın üstüne attı beni.
Ha? <laughs>
Resmen dur kanka sen onu kesemedin. Ah dedi.
Aa, ben şövalye alıyorum sana, doğru.
Aynen onu unutma. Bak minyonlardan stacklenmesi ayrı bir olay. Yani gidip mesela sadece farm yapsam bile bunu stackle... Abi harika item. Yeni Yasuo build'i. Oh be.
Bu item çok gereksiz bir item ama.
飽和弱 者を縛る。
Bak Rengar'da işe yarar şu an. Laning'de bayağı işe yarar. Tryndamere bence ilk item çekilir o artık. Kanka yukarıdan da gelen var bence oraya.
昇竜拳
Maalesef destek atmayacağım.
Dört kişilermiş abi.
Bir Diyojen'e karşılık dört kişi alalım işte. Peki Lissandra bir canlı adam ulti atmak koydu değil mi? Bütün pozisyonunu bozdu.
Evet.
Ölseydi yerine girmeyecektin. Canla fullüyordu o.
Janna ultisinden çıkma, çıkmama gerek kalmasa orada gerçekten harika pozisyondu bu arada. Vay bende.
Sana doğru bir, bir iki kişi geliyor olabilir midden ya. Dur ben sana doğru geliyorum.
Gel.
恐ら
Base'liyim.
Çıkarsan daha iyi tutmak istiyorum da.
真の 恐怖は 我されの
Tamam bekle.
Şuradan girelim mi?
世界。
Dur gel.
Toteme ping atsana, beş gold lan. Heh. Attım.
<laughs> Bloklamıyorum seni.
Al slow.
Tamam bekle. Bir tane daha Q'suna double atacağım.
Bak bir daha E at ya da alayım mı?
Al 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 al.
こそ世界の意志。
Adamsın.
Ejder alalım mı? Gel base atmayacağım. Ne yapalım? Ejder'i sonraya bırakalım. on bir K siktir et.
Hı hı.
Burada bir yerde şey var. Vay var. Şurada gidiyor önüme.
Arkadan kapa bunları ya.
Vay burada bir yerde lan. Nereye gitti? Aa bak Vay kuşlarda.
Var mı Q? Yok mu?
Geliyor. Vay var orada ama.
Önemli değil, oynarız.
Vay.
Yani kanka C C'den çıkamadım amına koyayım. Bok gibi kullanmak zorunda kaldım şeyi, client'i.
Oğlum adam iki.
Hani C C'den çıkıp C C'ye girmesem sorun yok.
Totem yok. Totem yok bir de orada ya. Oynayamıyorum orada.
Ulti atmama izin vermediler.
Oğlum Anivia'nın W'su ne kadar hızlı geliyor lan. Adamın on yedi, yirmi yetenek hızı var.
Q S S de alayım bu oyun ben.
Bura ben bir şahbaza gidiyorum ya. A D A P karışıklar ya.
Şahbaz da alacağım ya. Şahbaz artı Q S S alacağım.
火走り、我が心に迷いなし。感情を手なずける。
Bir kamp sonra çarpım bin iki yüz vuracak.
いさかいがや世界を知る 怒りよ。
Sen kendini zeki zannediyorsun. Bitirdim kanka, yüzde yüz kritim.
秩序とは破ら れるためにある。
Helal lan. Çok iyi bu arada. yüzde doksanlık kaldı.
Bu arada çok iyi item.
Bir ay.
ただの幻想 に過ぎん。
Bak bitti. Neyim var? yüzde yirmi beş saldırı hızım artı kritiğim artı adamlara oto atak vurduğumda yüzde otuz saldırı hızı kazanıyorum.
otuz.
Bence çok iyi.
Kaç para o item? Yun Tal üç K. Okey. Bence okey. Kritik itemları daha pahalı.
Baron tarafına yakın oynuyorlar.
Aha, burada fight çıkacak. Ben bunu korursam ben ölürüm. Ben ölürsem baron gider.
Singed burada.
Singed boka yaramaz burada da. Adamlar burada zorluyor bayağı. Ha yo, al kuleyi.
Ben alamıyorum da. İyi kaydadım piçi.
Hadi. Helal oğlum kanka, biz burayı aldık.
Tamam, çok iyi.
Şu barona da vurayım da adamlara da vursun baron.
混沌なくして世界は存在し得ず。
Arkada ne oluyor? Kanka yardık.
Hadi siktir git. Ananı s-
Eşek. <laughs> Baron alıyorduk lan, niye öyle oldu?
Kuleye gi- Kanka minyonlar bir anda öldü amına koyayım ya.
Eşeksin ya. <laughs> Kanka tam eşeksin.
Ya. <laughs> Oyna oyna şurayı, harika oyna, gel burada mal gibi kuleye. Bak Kanosamış seksen A D veriyor ama. Çok iyi lan.
Aşırı iyi bak. Gerçekten mükemmel bir item. Ama kritiği yok kanka. Ya bu büyük
Evet ya, sıkıntı değil ama bak şu an mesela Ebedi mi Kanosamış mı şu an benim tercihim Kanosamış abi.
kanoslamış. Ölmezsin.
Kanosamış'tan sonra zaten Q S S aldığımda can çalmam uçacak.
<clears throat>
Arkasına bir de Jak'Sho atacağım, sonra item bitti.
炎は消 えぬか
Ya bir de ihtiyacın yok ki. Hasar zaten çıkacak.
Ebedi'ye gerek yok ya. Ebedi boş item. Zaten parası da çok yüksek. Vermem ben üç bin altı yüz gold.
Fazla oğlum, üç bin altı yüz.
üç bin altı yüz seksen vermem bu arada yani.
Fazla, aşırı fazla.
断定
Ha bu bana hiç yaramıyor. Ben Rengar oynamam daha. Hani onu üç bin iki yüz, üç bin dört yüz derin.
Yakınsın değil mi?
Selamun aleyküm birader.
Arkadan Vay geliyor.
Bunu öldür.
İkisini de zıplatayım.
混沌こそ世界の意志。
Daha ultim var. Bak bir de ben zıplatayım.
Oğlum adamın sesini aç.
<laughs> Daha ultim var biliyor musun?
世 界はと より生まれる。
Bir buçuk saniyede o. Aha bak ultiyi buraya kullanacağım. Eşi keser miyim acaba?
後 悔な
Ben, ben şu bot kulesini istiyorum. Aa, ooo. Aatrox Q. İstandır, İstan.
Oh.
Güzel. Q S S bitti.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Oyundaki en efsane eşyalardan biri donmuş yürek. Bak aşırı özellik veriyor. Saldırı hızı kırması mükemmel bir şey. Ve bir iki bin beş yüz gold kanka. Ananı avradım.
Aha aha, ne yapıyor bu?
Ne oluyor? Hoplatacak bak. Ultiyi yapıştır direkt.
Git. Oh!
変化の風よ。
Oh!
<laughs> Geçen bir şey fark ettim lan. Sen E Q attığında Teemo Q'su engellemiyor.
真の悪 魔とは想像。
Videonda gördüm.
Allah Allah.
Kör halde Q'un vuruyor bayağı.
Q'ların vuruyor vuruyor. Teemo'ya Q'lar vuruyor. Hiçbir şekilde Teemo Q'ları engelleyemiyor.
<laughs>
Bir tek Jax E S engelliyor Q'ları.
Oğlum hani oto ataktı lan senin Q'un? O nasıl iş?
Auto atak sayılıyor ama Jax engelleyebiliyor bir tek.
E Teemo ne? O da oto atak engelliyor galiba.
İşte evet, garip kanka. O garip.
Yani
Teemo'nun engellemeyip de Jax'in E'sinin engellemesi çok garip.
hangisi işine geliyorsa işte.
Aynen. Long time no see ha.
Bizim otelin güvenliği gibi amına.
感情を手なずけよ。
Bir olay çıksa güvenlik değiliz, danışmanız diyorlar. Tamam mı? Kavga çıksa falan. Böyle birileri bir şey da şey danıştığında da biz güvenliyiz diyorlar.
Yes. Hmm.
Kardeşim ben düz vuruşları engelleyen bir yetenek atıyorum. Ya kanka benimki yetenek. Yetenekten hasar almıyor yapıyorum.
<laughs>
Kanka bu düz vuruş. Onun gibi.
Singed yok aslında, alabiliriz. Singed'de tutmaya gideyim
Sincit yarıyor evet.
それは光が見せ てい
mi?
Git git.
るに過ぎ ん。
Yetişemeyeceğim ki.
Tabii lan ben yetişeceğim.
Ha sen geliyorsun, okey gel kestik bunu. Ay, bana yaptıklarının aynısını geri buna yapak.
Nereden kaçıyorsun? Sen dövüş kanka. Ölmezsin zaten. Ben burada bekleyeceğim. Nereye giderse ona göre. Ha. Ee, öyle mi kanka?
Heh.
<laughs> Hayalet yüzüne bakıyor ya.
<laughs>
Oğlum flash girmiş lan adam.
我が
Flash hayalet.
Singed'de flash girmek de ne bileyim. Baron on altı kanka.
Adamlar alamaz. Biz de şu an tersteyiz.
と世 界の意志
Sen yokken de girmeyi hiç istemiyorum. Uzun sürüyor ya.
Okey okey.
通 すことはできぬ。
Ben şeyi bitirmeye çalıştım şu an. İtemi bitti burada.
変化の風よ。
Base'leyip geliyorum.
本を選ぶ。
Ya minyonlarla beraber bu kritiği stackleyebiliyor olmamız bu, bu itemi bozmuş biliyor musun?
何の戦 いが あろ うか。
Buna nerf atarlar.
Kaç tane vurunca fulleniyordu o?
Kanka bende ya beş otoda bir yüzde bir kritik alıyorsun. yüzde yirmi beşe kadar gidiyor.
beş otoda yüzde.
Yani beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. yüz yirmi beş oto atak attığında itemi stackliyorsun ki zaten.
本 当もとにこそ平等。
Minyonlara üç tane atsan o onu aldıktan sonra. Hadi iki olsun. Ha Zhonya kanka iki buçuk saniye geç öldü bak. Çok işe yaradı o yüzden.
Hı, şimdi şu an alamayız. Mid push alacağız. Geri zekalı gidip ölmese.
Dur bak.
Bak adamlar yürüyor oraya.
Kanka bu <clears throat> bunlar deneyecek.
団結服従の別名に過ぎん。
Eşi yapıştıralım mı? Ne diyorsun?
Kanka bekle, şu mid push çok önemli. Tamam geliyorum. Koy birine ama bekle.
皆闇を見る。
dört kişiler. Yapma yapma. Ayrı kaldık bak.
Kanka çok çok iyi yerden kapadım. Çok iyi yerden kapadım.
Kanka adamlar da bana kapatıyor.
Bana gel, bana gel. Ha öldün.
Gelemiyorum.
Okey öldün öldün.
Dağıldık ve adamlar beş her yerdeler. Singed içimde belirdi ya.
Beni bilmiyorlar ya. Beklemediğim yere niye geçtin sen?
Ah.
Tamam salacaklar. Salmıyorlar. Bu ne?
Onana avradına.
Aatrox so- <laughs> sonradan geldi ama bak.
Anivia bak bir canıyla oynayacak kahve ya. Evet. Aha bir de Kai'Sa'dan geldi. Neydi bu?
Oo. <laughs> Oynayın. <laughs>
<laughs> Alım kanka.
Çal lan. Ananı koyayım değil mi kanka?
Ya gel var değil mi? Çok var bu. Çok var kanka o çalıda.
忘れての闇。
Aa.
我が剣 にも
Seni bir de yediler mi orada?
Yanaşamıyorum ki esinden. Oğlum ama böyle takım olmaz ya. Oğlum çok şeyler, C C'ler.
Çok C C'ler ya. Aatrox nerede?
闇から逃れよう。
Aman ha.
影に潜む。
Adam tek görünce yapıştırıyor işte, bu da Vayne olayı ya.
Yani böyle de kaybettik ha.
Öyle de kaybettik.
Yani yetenek küçüktür. Kitle kontrol mü? Bu kadar mı yani?
Maalesef.